Yaşadığımız bu devasa evrende gerçekten yalnız mıyız? Gökyüzüne baktığınızda milyarlarca yıldız görüyorsunuz. Ama her yıldızın etrafında sayısız gezegen var. Peki bu kadar geniş bir evrende yaşam sadece bize mi özgü, yoksa bu büyük galakside bizimle yaşayan, belki çok da uzak olmayan canlılar daha mı var? Belki de son yıllarda insanlığın cevabını merak ettiği en büyük sorulardan biri bu ve NASA buna bir cevap buldu. Ve tarihin akışını değiştirecek o cevabı verdiler. Mars'ta yaşam var. NASA otuz yılı aşkın süredir Mars'ı araştırıyor. Robotlar gönderdi. Yüzeyden kaya ve toprak örnekleri alındı. Ama geçen yıl alınan örnekler üzerinde yapılan detaylı analizler bugüne kadar görülmemiş bir şey ortaya çıkardı. Bilim insanları Mars yüzeyinde mikroskopik canlılara ait olabilecek izler buldu. Üstelik bu işaretlerin başka türlü açıklanamayacağı sonucuna vardılar. Bu Mars'ta hala bugün yaşam var demek değil ama bu şunu gösteriyor ki Mars'ta bir zamanlar hayat, yaşam vardı. Mars, Güneş sisteminde dünyaya çok benzeyen gezegenlerden biri. Bir zamanlar yüzeyinde okyanuslar, göller ve nehirler olduğuna dair kanıtlar var. İnce de olsa bir atmosfere sahip ve geçmişte koşullar mikrobiyal yaşamın ortaya çıkmasına uygun olabilir. Yani Mars adeta dünyanın gençlik yıllarını hatırlatan bir gezegen. Gelin size bu konuyu biraz daha açıklayayım. Mikrobiyal yaşam nedir? Aslında bu çok basit. Gözlerimizle göremediğimiz, sadece mikroskop altında fark edebildiğimiz küçük canlılar. Bakteriler, mikroplar, tek hücreli organizmalar. Bugün dünyadaki yaşamın kökeni de işte bu mikroskopik varlıklardan başlıyor. Yani Mars'ta bulunan bu izler bir zamanlar orada hayat kıvılcımları çakmıştı demek. NASA'nın gönderdiği Perseverance ve Curiosity adlı robotlar Mars'ın yüzeyini taradı. Kaya örnekleri topladı. Bu örnekler özel kapsüllerle saklandı. Bilim insanları bu taşların içinde organik moleküller ve biyolojik süreçler işaret eden kimyasal izler buldu. Karbon bazlı moleküller, eski göl yataklarının tozları ve yaşamın olabileceğini düşündüren mineraller. Üstelik bu bulgular sadece Mars'ta değil, Jüpiter'in uydusu Europa ve Satürn'ün uydusu gibi diğer gök cisimlerinde de araştırmaları hızlandırdı. Çünkü oralarda da buzların altında devasa okyanusların olduğu biliniyor. Şimdi kendinize sorun, eğer Mars'ta mikrobiyal yaşam varsa bu gezegende ya da bu evrende biz yalnız mıyız? Cevap artık çok yavaş yavaş daha net hale geliyor. Hayır. Çünkü yaşam bir kez Mars'ta ortaya çıktıysa bu evrenin farklı köşelerinde de ortaya çıkabilir.
Belki de bizden milyonlarca yıl önce gelişmiş uygarlıklar vardı. Belki de şu an bile görmediğimiz kadar uzakta yaşayan varlıklar var. NASA'nın bulduğu bu küçük mikrobiyal iz aslında evrendeki en büyük sırrı çözmeye giden kapının anahtarı olabilir. Yaşadığımız bu uçsuz bucaksız evrende gerçekten yalnız olabilir miyiz? Gökyüzüne her baktığımızda gördüğümüz o sayısız yıldızlar aslında milyonlarca farklı güneş sistemini temsil ediyor. Ve her sistemde belki de dünyaya benzeyen gizemli gezegenler var. Bu ihtimal insanlık tarihinin en büyük sorularından birini akıllara getiriyor. Biz tek miyiz? İnsan zihni evrenin büyüklüğünü kavramakta zorlanıyor. Bir kum tanesini elinize aldığınızda onun Samanyolu'ndaki yıldızlara kıyasla dünyayı temsil edebileceğini düşünmek bile baş döndürücü. Belki de biz çok daha büyük bir tablonun küçük bir parçasıyız. Ve şimdi bu soru tarihte ilk kez cevabına hiç olmadığı kadar yakın. NASA'nın son açıklaması bu soruya verecek cevabı kökten değiştirecek türden gibi. Mars'ta yapılan incelemelerde, hani size söyledim ya, Mars'ta mikrobiyal yaşamlar bulundu, mikrobiyal canlılar bulundu. Bu bize aslında şunu gösteriyor. Bir zamanlar Mars'ta gerçekten yaşam vardı. Peki şimdi sizin kafanız şöyle sorular gelebilir. Yani insan gibi mi canlılar vardı? Tabii ki hayır. Bunlar çok küçük, bakteri gibi, virüs gibi canlılar vardı. Ve şunu da kaçırmamak lazım. Eğer bir yerde virüs, bakteri gibi küçük canlılar varsa orada büyük canlılar da olabilir. Çünkü bilim insanları bu izleri basit kimyasal süreçlerle açıklayamadı. Bulunan organik moleküller geçmişte biyolojik bir aktivitenin kanıtı gibi görünüyor. Yani Mars düşündüğümüzden çok daha yaşanabilir bir gezegen olabilir. Ama şu an günümüz teknolojisiyle insan kendi gidip orada deneyimlemiyor. Eğer insanlar kendisi istedikleri zaman oraya gidip oraya araştırılabilirse belki bu sonuca daha hızlı yaklaşırız. Mars'ın yüzeyindeki keşiflerden bu izler sadece küçük mikroplardan ibaret gibi görünebilir. Ama aslında çok daha büyük bir gerçeğin işaretçisi. Çünkü yaşam bir yerde ortaya çıktıysa evrenin geri kalanında da ortaya çıkabilir. Bu her gökyüzüne baktığımızda yıldızların ardında gizli sırlar olduğunu düşündürebiliyor. Ama tabii bunu da göz önünde bulundurmalıyız. Mars'ta yaşamın ortaya çıkması bir mucize değil. Belki de doğal bir süreç. Eğer dünyada ve Mars'ta bu kıvılcımlar olduysa neden başka gezegenlerde de olmasın? Belki de yaşam evrende çok yaygın ama biz bunu yeni yeni keşfediyoruz. Bilim insanlarının ulaştığı bulgular Mars'ın geçmişinde göllerin, nehirlerin ve belki de okyanusların var olduğunu gösteriyor. Yani bir zamanlar yaşamın filizlenmesi için gerekli koşullar orada mevcuttu. Bugün kurak ve soğuk görünen bu gezegen milyonlarca yıl önce belki de canlılarla dolu bir dünyaydı. Bu düşünce bile insanın zihnini zorlayan bir gizem taşıyor. Kızıl gezegenin yüzeyi artık çöl gibi görünebilir ama yüzeyin altı hala sırlarla dolu.
Belki de buz tabakalarının altında yaşam izleri saklanıyor. Ve biz onları keşfetmek için yalnızca ilk adımları atıyoruz. Asıl sır o kapının ardında saklı. Belki önümüzdeki yıllarda dünya dışındaki yaşam kesin olarak doğrulanacak ve işte o an insanlık için her şey değişecek. Çünkü yalnız olmadığımızı bilmek sadece bilimsel bir devrim değil, aynı zamanda ruhsal bir düşünüm olacak. Kendimizi evrenin merkezinde görmeyi bırakacağız. Daha büyük, daha derin bir bütünün parçası olduğumuzu anlayacağız. Ve belki de bu keşif insanlığı bekleyen en büyük maceralardan biri olacak. Peki şimdi önümüzdeki süreç nasıl olacak? NASA yeni planlar hazırlıyor, yeni görevler hazırlıyor. İlk görevlerden biri bu buldukları bulguları dünyaya getirmek ve üzerinde daha derin araştırmalar yapmak. Belki de çok yakında dünya tarihinin en büyük manşetini göreceğiz. Dünya dışında yaşam bulundu. Şimdi size soruyorum. Biz gerçekten yalnız mıyız? Yoksa gökyüzünde gördüğümüz her yıldızın ardında bizim gibi meraklı gökyüzüne bakan başka yaşam formülleri mi var? Bu cevap belki çok yakında elimizde olabilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Hoşça kalın. Bay bay.